Merhaba arkadaşlar. Videomuzun başlığından da anlaşıldığı gibi maalesef kanalımızı çaldılar. Nasıl çaldılar derseniz, şimdi ben ve benim çocukta kanallarımızın şifresi mevcut. Efendim, şifre değiştirildiği zaman ortak kullandığımız için kanalı, o da ben de onay verdiğimizde ne yapıyor? Şifre değiştirilebiliyordu. Böyle bir değiştirme uyarısı gelmiş, şifre değiştirilecek veya giriş yapılıyor, siz misiniz diye. Benim çocuk da benim olduğumu zannederek evet demiş ve böylelikle kanalımızı ele geçirdiler arkadaşlar. Yok yok Murat Taştan kanalımızı. Sabah kalktığımızda gördüğümüz gibi artık şu zat mıdır? İsmi Ethereum Us, yani Rus herhalde bu şahıs, bu ahlaksız şahıs diyelim. Kanalımız böyle olmuştu. Bu şey değişmiş, ikon. Kanalımızın ismi değişmiş. Oynatma listelerimiz değişmiş. Bu kendi oynatma listelerine koymuş falan filan. Sonra arkadaşlar hemen atağa geçtik tabii ki, nasıl şey yaparız, kurtarırız kanalımızı diye. Arkadaşlar şimdi ben o an için tabii bir telaş oluşuyor. Video çekemedim. Kanalı kurtarma derdine düştük. Yani hani sonucun olumlu olacağını bilseydik videoyla, yani tek tek yaptığımız işlemleri çekerdik. Fakat o an video çekmeyi bile aklımıza getiremedik. Aniden bir rap şeyle kanalımızı kurtarmaya çalıştık. Neyse ki arkadaşlar kanalımızı Allah'a şükür kurtardık. Şimdi nasıl kurtardığımızı anlatacağım arkadaşlar. Tabii kanalımızın ismi maili belli. Hotmail falan filan. Bu kanalımızı biz ne yaptık? Hotmail'i yazdık. Şifremizi yazdığımızda diyor ki şifre yanlış. 6 saat önce değiştirilmiş. Peki alttan yeniden şifremi unuttum bölümüne tıkladığımızda da bir telefon numarasına, yani kendi telefonumuz olması lazım olan numaraya şifre göndermesi gerekiyor Google'ın. Fakat baktığımda numara benim numaram değil. Başka numara göndersek, yani numaraya gönder desek bu kanalımızı ele geçiren şahsa gidecek ve o da reddedecek. Başka bir yol deneyelim dedik. Mailimizle şifre almayı denedik ve mailimize şifre geldi. Mailimize baktığımızda doğrulama kodu, yani doğrulama kodu geldi. Mailimizi verdik ve şifre değiştirmek için doğrulama kodu geldi. Ve o kodu hemen girdim ve bana dedi ki önceki kullandığın telefon numarasına bir şifre göndermemizi ister misin? Öyle deyince sevindim, elhamdülillah dedim. Ve önceki telefon şifre gönder butonuna tıkladım ve kendi telefonuma yeniden bir doğrulama kodu gelerek onaylamam istendi ve telefonumdan onayladım ve Google yeni şifre oluşturma bölümü açıldı ve oraya kendi yeni şifremi girerek arkadaşlar ne yaptım? Tekrardan kanalımı kurtarmış oldum. Eğer böyle işler başına gelen olursa arkadaşlar bu yolu izleyebilirler. Yani mail yoluyla, telefon yoluyla değil de, çünkü kendi telefonunu girmişti bu zat. Mail yoluyla mailime yeni bir doğrulama kodu alarak oradan seçeneklerden mesaj gönder, eski telefonuma mesaj gönder seçeneğini tıklayarak eski telefonum derken tabii kendi telefonum. O yeni telefon bu kanalı ele geçirenin telefonu. Kendi eski telefonuma diyerek zaten orada numaralar da belli oluyor. O numarama yeni kodumu gönder dedim ve o kodu girerek tekrardan şifre açılma bölümü açıldı ve yeni bir şifre oluşturarak kanalımızı kurtardık. Şimdi bu adi kişi girmiş, kanalımızı ele geçirmişti. Biz de tekrar aldık ve ben şundan korktum. Kanalımda birikmiş param vardı. Bu paramı acaba dedim kendi hesabına aktarmış mı? Tabii çok büyük bir miktar olmasa da 2000 TL civarıydı. Hemen kanalı tekrar ele geçirdikten, yani kanalımı tekrar kurtardıktan sonra hemen o hesaba girdim. Acaba dedim hesabımdaki para duruyor mu? Çünkü aktarabilirdi hemen yeni bir hesap oluşturarak, IBAN girerek veya hesap numarası girerek parayı aktarabilirdi. Belki de çok büyük bir meblağ olmadığı için tenezzül etmedi, bilmiyorum. 2000 TL civarıydı. Neyse bunu da baktığımda hesabımda duruyordu arkadaşlar. Evet. Neyse paramızı da kurtardık, kanalımızı da kurtardık arkadaşlar. Şimdi bu adam oynatma listesi yapmış kendi kendine. Benim kendi videolarımı gizlemiş filan. Ben de tekrardan bu oynatma listesi, gördüğünüz gibi kendi oynatma listesi yapmış. Bu şerefsiz şahıs diyelim, ahlaksız diyelim veya neyse, ben bunları tekrar düzelteceğim arkadaşlar. Bu oynatma listelerini bölümden kaldır deyip bu şahsın oynatma listesine eklediği şeyleri kaldırdım. Yayınla dedim. Şimdi bu logomu da tekrardan değiştirip kendi logomu koydum ve buraya da kendi ismimi yazdım. İşte bundan önceki böyle. Şu logoyu koymuş, böyle kendi ismini yazmıştı. Ben de tekrardan logomu da değiştirdim. Oynatma listesini de değiştirdim. Şuradan arkadaşlar videoyu fazla uzatmayayım. Böylece kanalımızı kurtarmış olduk. Eğer başına gelen olursa bu yolu izleyebilirler ve kesinlikle uyarı mesajları, işte kanala girmeye çalışılıyor, şifre değiştirilmeye çalışılıyor gibi şeyleri dikkate alın arkadaşlar. İki şeyli doğrulamalı güvenlik sistemlerini seçin. Ve ben mesela bu olayda biraz şey davrandım. Benim çocuk dedi ki bana geldi, ben de evet dedim dedi. Hemen o an müdahale etmedim. Bir şey olmaz. Belki de ben önceden girmişimdir, işte 3-5 saat önce şey yeni gelmiştir, mesaj yeni gelmiştir falan diye düşündüm de böyle yapmayın arkadaşlar. Mesaj anında geliyor veya gecikmeli geldiyse burada bir şüphelenme şey yapın, şüphelenin daha doğrusu ve onay vermeyin arkadaşlar ve kanalınızı sağlam, kanalınızı korumak için elinizden geleni yapın. Şimdi biz bu kanalı kurtarmasaydık gerçekten çok üzülürdük. Çünkü çok emeğimiz var. Allah'a şükür ki kanalımızı kurtardık arkadaşlar. Şimdi biz şurayı, sayfayı yenilersek herhalde evet, kendi şeyimiz, kendi amblemimiz geldi. Başlamak için bir video yükleyin. Şimdi hiç video yok diyor. Benim videolarım nereye gitmiş bir de ona bakalım. Şimdi burada videolar var ama ana sayfada hiçbir şey gözükmüyor. Nasıl oluyor? Allah Allah. Ana sayfada acaba oynatma listelerinden mi? Bakalım. Oynatma listelerim gizlemiş bak. Hepsini gizlemiş oynatma listelerimi. Peki bunları tekrardan aktif nasıl edeceğiz? Allah Allah. Oynatma listelerimi niye gizlemiş bu adi adam? Şuradan şeye gelelim. Oynatma listelerini buradan herhalde düzelteceğiz. Stüdyodan bakalım içeriğine. Bak hepsini gizlemiş oynatma listelerimin. Vay, neyse ağzımı bozmayayım. Ahlaksız adam. Gizli. Herkes açık yapalım. Yayınla diyelim. Ve böylece de herkes açık yayınla. Yani ne yapmaya çalışıyorlar anlamadım yani. Şimdi kanalı ele geçiriyorum. Tamam, kanalı ele geçirdin. Benim videolarımı oynatmadıktan sonra, yani bu videoları oynatmadıktan sonra kendin ürettikten sonra kanalı ele geçirmenin ne mantığı var? Yani anlamadım. Niye bu videoların görünmesini gizliyorsun? Acaba bilemedim yani. Yapmış işte. Varsa arkadaşlar fikriniz bu konuda, bu adamlar nedir? Ne yapmaya çalışıyor? Bu konuda bir bilginiz varsa arkadaşlar bizimle lütfen paylaşın. Bu konular hakkında. Bir de şifrenizi arkadaşlar kolay yapmayın. Benim şifrem biraz kolaydı. Yani bir şey olmaz dedik. Yani bir şey olmaz, ne olacak? Bizim kanalımızı kim nitsin dedik ama adamlar yani şimdi tamam benim mailimi bilebilir ama şeyi nereden bilecek ya, şifremi nasıl çözdüğünü de anlamadım. Adamların işi gücü bu, gece gündüz belki de egolarını tatmin ediyorlar. Bilmiyorum veya ne yapmak istediklerini de anlamadım. Arkadaşlar videoyu fazla uzatmayayım arkadaşlar. Ben buraları düzeltirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.